Kumkuat, kamkat meyvesinin faydaları. Kumkuat, içinde bol miktarda C vitamini barındıran bir turunçgil. Görüntüsü itibariyle mandalinaya benzer ancak diğer turunçgillerle arasında büyük bir fark var. Kumkuat kabuğu ile birlikte yenir. Vücudun savunma mekanizmasını korumak için gerekli meyvelerden bir tanesi. Dünyada en çok Doğu Asya ve Çin'de yetiştirilen bu meyve, ülkemizde ise en çok Akdeniz ikliminin hakim olduğu yerlerde ve Rize'de rastlanıyor. İsterseniz bu meyveyi evde kendiniz de yetiştirebilirsiniz. Şimdi gelelim bu meyvenin faydalarına. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Her turunçgilde olduğu gibi bir C vitamini deposu ve bu sayede bağışıklık sistemini de güçlendiriyor. C vitamininden aldığı güç sayesinde gelişen antioksidan özelliği bizi hastalıklardan koruma konusunda da çok yardımcı oluyor. Sindirim sistemine yardımcıdır. Sindirim sisteminin düzenli çalışmasına destek olarak mide bulantısı, iştahsızlık ve hazımsızlık gibi sindirim sistemi sorunlarına da yardımcı olur. Sindirim sistemindeki bu etkisi idrar söktürücü olarak yardımcı olmasını da sağlar. Vitamin deposudur. Küçücük cüssesine rağmen içinde yüksek oranlarda A, B1, B2 ve B3 vitaminleri de bulunduran kumkuat, bu vitaminlerle sinir sistemimizi güçlendirmede destek olmakta. Sinir sistemine yardımcıdır. Sinir sistemi düzenli ve sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Stres kaynaklı baş ağrısı ve uykusuzluk gibi sorunları da ortadan kalkmasına yardımcı olur. Kolesterolü dengeler. Kolesterolü yüksek olanların yardımına koşan kumkuat, yüksek kolesterolü düşürerek kolesterol dengesini de sağlamaya yardımcıdır. Yüksek tansiyon içinde önerilebilir. Aynı etkiyi tansiyon üzerinde de gösteren bu meyve, yüksek tansiyon sorunu yaşayanlar için belki bir çare olabilir. Diş ve kemik sağlığı. İçinde kalsiyum bulunduğundan diş ve kemik sağlığı konusunda da destek verir. Antiseptik özelliği vardır. Antiseptik özellikler gösterebilen bu meyve, mikropları öldürebildiğinden küçük çaplı besin zehirlenmeleri ya da böcek ısırmaları konusunda da iyileşme sürecine katkıda bulunmakta. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.